Merhaba arkadaşlar. Erkenci Kuş kanalımda hoş bulduk. Sizlere Emanet dizisinden inanılmaz güzel görüntüleri sizlerle paylaşıyorum arkadaşlar. Emanet dizisinde e, Yaman ve Seher'i hiç böyle görmediğiniz arkadaşlar. Yaman ve Seher aşk dolu görüntüleriyle gözlerden kaçmadı ve e, Yaman'la Seher e, tatile çıkacaklar, balayına çıkacaklar. Sizler de izlersiniz, özel görüntüleri görebilirsiniz arkadaşlar. Ve e, sizlere e, yepyeni bölümden de kareleri sizlerle paylaşıyorum arkadaşlar. Umarım beğenirsiniz ve daha fazla bilgi için lütfen kanalıma abone olup bildirimleri açmayı ve benim kanalımı izlemeyi sakın unutmayın arkadaşlar. Sizlere Emanet dizisinden yepyeni kareler sunacağım. Takipte kalın. Yepyeni bölümümüzde yine görüşmek üzere arkadaşlar. Umarım videolarımı beğendiniz. Bu videoyu da beğendinizse lütfen beğen tuşuna basınız, sayımızı bilelim arkadaşlar. Hoşça kalın.